Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar, yeni başladığım için kötü oynuyor olabilirim. Arkadaşlar, bir önceki YouTube hesabım gitti. Yani biri beni şikayet etmiş. 100 abone boşa gitti. Ben kimin olduğunu çok iyi biliyorum. Biri küfürlü yorum yazmıştı. Ben de ona cevap yazmıştım. Büyük ihtimalle o beni şikayet etti. Arkadaşlar, 15 dakikadan uzun sürmez inşallah. Ya ne oldu buna ya? İnşallah girer. Heh. Tamam.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Sesi kapı bakayım. Tamam. Lan hangisi benim lan? Ha, şu benim arkadaşlar, en soldaki bir. Botlar var büyük ihtimal çünkü daha yeni başladım. Pochinki ya da yok. Aynen ya, Pochinki yeni. Kill alırım ben. Davet edip birkaç kişi. Belki gelirler. Oh, ben de geliyor birkaç kişi en azından. Lan ha. Lan biraz ses ver. <coughs> Ha, tamam, düzeldi. Pochinki. Tam altına gelelim, atlayacağım. Pardon, üstüne gelelim. Atla. Bir kişi olsun, ben ne geliyor en azından. Arkadaşlar, ben bir ara PUBG oynarken eskiden oynuyordum. Dört parmak oynuyordum. Yanlışlıkla paraşütü en üstte açmıştım. Bayağı sürmüştü yani. Ben inene kadar bir 10 kişi falan ölmüştü. Çok uzun sürüyor. Okey, şu evin balkonuna atlasak aslında iyi olur da. Aha, şuraya atlayalım. Direkt kapının önüne. Ne? Lan. Ya aga, takip etme beni şu an. Aç kapıyı. Pompalı. Güzel. Benzin alalım. Tava. PUBG tavası. Şunu al. Oyunum kasıyor biraz ya. <gasps> Ay, 1416 diye gördüm. O yüzden bir an heyecanlandım. Dur lan, bu taramalı mı tekli mi? Ha. Oğlum, pompalı silah çıkana bakın ya. Güzel bir silah gelsin de değiştireyim şunu, çok iyi. İlk evden buldum ya bir de bunu.
Sırt çantası tamam. Aha. Burada tamam. Çık yukarı. Lan. Oha, bir tane daha mı buldum lan ben ondan? Bir dakika. Oha, aynısından bir tane daha buldum. O ne yaşıyor orada ya? Kapat. Atla bakayım. Gir bakayım. Yağmalamışlar evi ya. Aa dur şey. Şimdi bu pompalı mı? Tamam. Aha dur, birini gördüm. Of, yakından vurmam lazım ya bir de. Tam bunda silah vardı. Vektör 15 diye bir şey varmış. Ah. Dur ya. Lan ben çok kötüyüm bu arada. Ya sal bunları. Bunlar benim. Şimdi al şunu. Ya oğlum benim eşyalarımı alma ya. Onları ben buldum. Nereden sıkıyor? Lan ben nereye sıkıyorum ha? O benim kilimi çaldı. Neyse. Ama kilimi çaldı ya. Ben şu an çok sinirlendim ona. Ayıp ya yaptı. İkinci oyuncunu yaptı. Bu ne lan? Ha. İkinci oyuncunun yaptığı çok.
İyi izle, iyi izle. Dur adam yok.
Paraşütle adam geliyor. Oraya bakıyor amına koyayım. Benim sıra paraşüt.
İkinci oyuncu yaptı.
Geç adam bak bak. Nereye?
<laughs> Açtığım gibi onun gelmesi de bir şaşırtıcı oldu. <laughs> Komik. Oha, buradan biri sıkıyor. Nerede lan? Ber. Ama bak yine çaldı ya. Yine çalacak bu. Bu ses ne lan? Nereye sıkıyorsun sen ya?
Her yerde aynı silah. Oha, donuyor. Şuradan şuna bir bakalım. Alışveriş. Bu ne ya? İşaret fişeği. Koş koş koş. Şurada mermi dolduralım mı? Aha yok. Bunun şey böyle, bunun da böyle. Olmuyor. Seviyorum ya. Nereden ateş ediyorlar ama. Anam anam anam. Sesler ne ya? Koş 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 koş. Nereden sıkıyorlar, nereden sıkıyorlar? Bismillahirrahmanirrahim. Aga bunlar oradan sıkıyorlar. Yeter. Başım döndü. Geber geber geber. Tamam, öldü. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir dakika lan. Ne oldu? Evet.